Hepinize merhaba arkadaşlar, öncesinde hoş geldiniz. Ben de Zaga Biçer. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, İlk Facecam videomuz geliyor ve Multiplayer Survival'da da 6. bölümle kalmaya devam ediyoruz. Herhalde 6. bölümde. Dokan var. Nerede dedi bizim?
Deldana burada.
Evet arkadaşlar, ilk Facecam videomuz bu olacak.
O gün Deldana burada.
Bir adam mutlu, bir adam mutsuz değilim.
O gün Deldana burada.
Ne var lan?
Aa, Deldana burada var.
Neredesin? Aa, oradasın sen.
O gün bunlar artık bizim zırh chestlermiş.
Kaç kalbi var senin? Allah Creeper! Hii, patladı orospu çocuğu.
Teşekkürler Creeper.
Burayı çabuk düzelt lan.
Arkada da var.
Creeper.
Evet.
Öldür.
Ben de bari ki fark etmişim ha. Ben nasıl bir şey yapacağım o gün? Ha?
Ne?
Sana zehir atarım bak. Elimde zehir iksiri var.
Tabii
Kaçta versin, kaçta versin?
30.
Ben de.
Şuraya şöyle yapalım arkadaşlar.
Dildana nerede? Dildana da var.
Bok etti Creeper burayı ya.
Aynen ya. Bok ettiği gibi bizi de bok etti.
Şerefsiz Creeper.
Almışım aldı orada. Çocuk zehir lan bu.
Bir dakika arkadaşlar. Şuraya bir şey yapacağım. Bakalım oluyor bu.
Gördün mü abi?
Eli gözükebilir arkadaşlar. Şurada bak, tam şurada eli gözükebilir azıcık bir şey. Kamera burada tabii arkadaşlar.
Uyumayan dur.
Benim de elim orada gözüküyor azıcık bir şey.
Oh, benden mal çıktı.
Olmadı gibi lan.
Ben burada çocuğu bulayım. O önce attı pantolonu çıktı.
Bekle. Kill çaktım. Yok olmuyor arkadaşlar bunlar.
O gün koşu yarışı yapalım mı?
Nasıl?
Hadi. Hızlı mıyım?
Hayır.
Sen nasıl hızlısın?
Bilmiyorum. Botlardan dolayı olabilir.
Benim botum var. Benim botumda ne almışsın? Seninkinde ne var?
Hızlı koşma var.
Fire Protection, Unbreaking var.
Ben dolar yok.
Fire Protection ne?
Sen
Ver o gün o zaman bana ya. Ölünce. Şuradan Spiderman.
arkadaşlar izlemediyseniz Minecraft 14.0, evet. 14.0 IP'sini verdim. Şeyi verdim. Linkini falan verdim. O da az önce yüklendi. Çok kısa videodu ama.
Oğlum şu tarlayı artık toplayalım lan. Artık kaldı mı?
Aa, sana takıldı o kan.
Aynen. Öyle. Ne oldu abi, çekmiyor.
Arkadaşlar bu bölüm sizlerle birlikte buraya bir tane küçük bir okçu kulesi yapacağız. Bu fikri veren arkadaşım da adı Yağız Ataberk. Yağız Ataberk, Yağız Ataberk Ünsal. Çok teşekkür ederim verdiğiniz fikirler için.
Herkes de yapar.
Ne oldu? Evet, teşekkürler Yağız.
Tamam. Tamam. Oldu mu?
Ne?
İnternet çekiyor mu?
Bilmiyorum. Ay, yanlışlıkla çıktım. Çekmiyor.
Çekiyor. Ben az önce çekiyordu. Niye çekmiyor? La veri çekmiyor bir de veri.
Şöyle yapalım arkadaşlar.
Bunu niye yazmak? Benim toplam 32 GB tamamen yetiyor.
Split'i de kapatalım ya.
Abi kablosuz.
Şöyle.
Abi açıyorum. Tamam, bağlandı.
Arkadaşlar ben video dışında daha bulmaya çıkacağım. Belki gösteririm oraları, videoya kayıt alırım kayıt altına. Bilmiyorum alırım mı almam mı diye düşünüyorum.
Evet, tamam şimdi çekiyor. Kapıyı yap bakayım. Zombiler gitsin. Dur. Ben şuradaki Spiderman'ı öldüreyim. Anam bak Creeper varmış lan. Anamla Creeper çıkarttık.
Baltayı ver.
O gün Creeper'ı çıkarttım işte.
Bu enchantlar arkadaşlar şeyden yaptık. Örs yaptık bir tane, bayağı bir demir topladık. Örs yaptık o demirlerle de. Ay kasıyor ya. Azıcık bir şey.
Lan oğlum.
Acıktım ben şey ben yiyeyim.
Çok koşuyorsun büyük. Git bak sen köyden bir şeyler al.
Heh.
Otlarını ben alacağım.
Şöyle şunlardan toplayayım arkadaşlar. Bak böyle kendi gözüküyor, böyle kendi gözükmüyor. Aa, oldu da bu sefer de böyle şey yapmam gerekiyor. Bu sefer de rahatım bozuluyor.
Ne yaptın lan?
Ne?
He, Tree Copper'ı şey yaptın değil mi?
Evet, Tree Copper modu var arkadaşlar.
Dur ben de bir Tree Copper yapırdım da neyse yapmayayım ya.
Ne kadar toplamışım? 34 tane.
Buradaki Creeper'ı öldürmem gerek.
Şuradan fileyi aç ya.
Patladı yanımda patladı, bana bir şey olmadı.
Ya o kadar evin orada creeper'ları patlatma ya.
Niye?
Allah Allah.
La oğlum küçük dere var ya, o orada patlattım.
Okan. Bekle, sana zırh atacağım. Bu zırhları al çöpe yok et. Yok et.
Nasıl?
Bir de nasıl yok edeceksen.
Neredesin? Oğlum neresin lan? Burada ayı gibi gül var.
Ben yukarıdayım. Okçu kulesi yok mu? Oralara bak. Yukarı bak. Aa, atıyorum bak.
Gördüm.
<laughs>
Nasıl yok edeceğiz? Ateş lazım o gün.
Ya yap, çakmak taşı yap kendine.
Nasıl yapacağım? Bende yok. Atsana oğlum.
Atıyor biz la işte aldım.
Oh üstüne ne güzel şeyler yağıyor. 31 mi levelsin?
Evet. Cenabetiz.
Ben kaç level olursam sen de mi oluyorsun?
Hayır. Bekle çok. 5 tane kalmış.
At hepsini at lan.
Başka yok. Tamam.
At hepsini oğlum.
Hadi arkadaşlar şunları bitiriyoruz. Ne vuruyor lan?
<laughs> Bitti mi? Bitti.
Baltamızı ver elimize. Odunlarımızı ver.
Baltayı ver lan, baltayı ver. Onları da var. Lan.
Oğlum anlamışsın ki sen bunları.
Hangilerini? Aldım ya. Envanter doldu.
Git onları yak. Çakmak taşı yap kendine.
Mallar yaktı. Yok şaka la.
Çakmak taşı yap kendine. Bir tane.
Atma arkamdan. Zaten oğlum çocuk nerede? Çaktım babasına.
Kamerayı birazcık şuraya alacağım.
O gün benim orada yanım gözüküyor. O yüzden çıkıp girmem lazım. Ben niye her zaman çıkıp giriyorum ki? Ben onu anlamadım.
10 kişi abone olun.
Elim gözükmedi be. Evet.
Steve C K G D D D D D D. Adım Steve mi? Steve amcayım ben. Hadi bakayım babarım.
Bu kadar yeter daha artar. Şimdi bize merdiven gerekiyor arkadaşlar. Allah, burası ne lan?
Ne?
Ben burada yarık buldum.
Yarık ne oluyor? Nasıl? O gün slime var ya.
Dur şuradaki neymiş?
Abi dur bir bakayım ben. Bot. Önce bot çıksa bari.
Arkadaşlar 14.0 indirecekseniz tek
Bunda ne varmış? Protection. O gün protection ne işe yarıyor?
bilmiyorum, tek başınıza oynayabilirsiniz arkadaşlar. Biz o kadar denedik, o kadarla birlikte oynayamadık.
Unbreaking. Yani arkadaşlar denemeyin, olmuyor. Nasıl olmuyor anlayamadık.
Bu kadar yeter. Bir de kapı yaptık.
Tamam ben görmem lazım. Niye vuruyorsun lan? Bir yiyeyim dedim ya. Kafalı çıkartarken. Vurma oğlum.
Şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi emektar var. Çıksana lan.
Abi şunu koy ya. O helmetini yer. Tamam abi onlar dursun, yarısı o gün. Yarısı bende dursun, olur mu? Oğlum burada bir tane birazcık daha zırh varmış.
Ha şeyle kapı açılmadı doğru.
Feather Flicking. Ne var lan Feather Flicking'de?
Dur.
Ha gün Feather Flicking'de ne var?
Ya dedim ya düşmeyi yavaşlatıyor diye. Özürlü müsün Okay ya?
Feather Flicking.
Allah Allah.
Blast Protection.
Şuraya çekelim arkadaşlar.
Unbreaking Sharpness Knockback. Walk down Breaking Flame Infinity Power.
Kes sesini. Şuradan giriş olsa arkadaşlar küçük kulübüze. Burası giriş olacak. Şöyle kapıyı açalım. Şimdi direkt çıkış olsun şöyle.
O çakmak taşı neredeydi?
Ay ama yanlış oluyor o zaman bak.
Şurada başlayacağız arkadaşlar. Şurada şöyle gidecek, gidecek, gidecek. Şuraya gelecek. Orada gidecek, gidecek, gidecek.
Benim şeyim nerede?
Şöyle yapacağız. Dur. Burada bir yanlışlık yaptık.
Şimdi abi o gün şeyler nerede?
Ney?
Taşlar, çakıllar.
Bir tarafımıza değil mi Okan? Her şeyi bana soruyor ya. Allah Allah. Şu amına kodumun kamerası da şurada olsa ne olacaktı? Bak. Buraya geliyor. Çömeldim. Merdivende. Hay sokacağım merdiven sana. Şöyle yapalım. Orada bir sorun oluyor işte. Bir blok daha büyütsek ne olacak ki ya?
Bir şey olmaz.
Burnum kaşındı. Şöyle yapsak. Bak işte olmuyor. Tamam ya, burayı ayarlarız arkadaşlar. Hatta o zaman bir tane daha şey büyütelim şöyle.
O gün bana kürek lazım ya. Taş alıyorum.
Ne?
Taş.
Al ya. Bir sefer araba olacak. Şu şekilde değiştirelim.
Stick var mı?
Bıktım.
Stick, stick, stick. Yok. Allah.
Bu hangisi? Tamam, bu kalsın.
Abi stick yok. Baltam varmış bana.
Sokacağım abi, zıplayarak yapamıyorum ki ben böyle. Anca böyle bak.
Bir şey lazım bana.
Böyle mi oynayacağım lan ben artık facecam videolarda? Hadi bakalım.
Oğlum güzel bok bile çıkmadı lan.
Ne diyor bakın, diyoruz mu ne diyor? Allah kimseye böyle kardeş vermesin. Amin.
Kırmızı gidiyor bunları yapıyorum. Tamam.
Alan abla.
Abi
Ya daşak mı geçiyorum benimle ya?
Son anda çıkarttık yani.
Şunu koy. Bak olmuyor bak işte.
Nerede blok kırdım bak işte.
Stick lazım dedi yani bize. Yok yok. Şey lazımdı. Heh, demir.
Amına koyayım, zombi geliyor. Bunu niye buraya getirdim ben?
Abi biz ne kadar balık yaptık?
Şunu şuraya. Ha. Bu sefer doğru gidiyoruz.
Bak şimdi yine alabiliriz. Gereksiz tabi. Gereksiz yere koy abi. Yerlere bakayım.
Ama buraya kırmamız gerekiyor.
Şimdi abi. Yapalım. <sighs>
Nasıl olacak? Şuradan da bir tane şey yapacağız arkadaşlar.
Çakmağı da yaptık. Artık da yakalım.
Buraya şey yapacağız. Ne zor işmiş arkadaş.
Abi de akşam içmiş ha.
Soktu bunu kulesi. Bir tane beş tane var şurada.
Allah belanı versin ya.
Arada sırada arkadaşlar o droplanabilir.
Bana bir taş versin. O gün zombi var. Dur. O diğeri de bana mı saldırıyor lan?
Kime saldıracak?
O ben zırh çıktı.
Lan alsana, şurada zırh var. Şunu yak.
Ma envanter doldu.
Ağzına sıçayım Okan ben.
Ayı gibi doldu mal. Ben bunu dışarıda atmam gerek.
Şöyle yapalım. Şu taş gereksizmiş. Şuraya koy.
Ya bu zombi ne yapıyor ya mal gibi? Ne yapıyor lan bu?
Arkadaşlar çok zor yani bakın. Kameraya elim gelecek diye yani elim geliyor ara sırada. O yüzden de çok özür dilerim yani. Birazcık zor oynuyorum.
Öl mal.
Birazcık yavaş yapıyorum. Birkaç bölüm böyle facecam gelecek.
Hatta abi ne biçim akşam ya. Allah.
Şimdi okçu kulübümüze girişi böyle olacak.
Sen de bok var gibi ne yapıyorsun lan böyle?
Golden Apple'ımız var ya. Bu hiçbir belli değil işte bu.
32 levelim.
Okan'da da var, bende de var. Ama hiçbiri değil. Çünkü hepsini ben kendim kazandım.
Yani bir şey yaptık işte, bulduk.
Bayağı bir şey bulduk. Yani bu leveller nasıl geldiniz siz?
İlk abi yakalım şurayı. Şimdi atalım.
Güzel bir gidişi olsun buranın ya. Sokacağım ha. Allah Allah, aynı şarkıyı tutuyor bize.
Yakıyorum o gün. Ya bu sön yine inanamıyorum.
Ay bunu niye koydum ben buraya?
Golden pantolonu bırak abi.
Aa, bir blok daha büyüteceğiz o zaman.
Ya
Şu yok.
ne oldu abi? Yanmıyor. Ah yandı.
Akşam ses var kapımın
Onun önünde
önünde. Burası Minecraft.
Minecraft. Hiç bitmez burada savaşlar.
Aynen böyle oldu.
Zombi çok yaratık var. Maskallacı var. Fark etmez.
Çok yaratık.
Abi var ya bu çakma yıktırıyor la bana.
Bir tane meşale bırakıyoruz arkadaşlar.
Abi şöyle oldu hadi gir.
Bir tane bırakıyoruz.
Şu dondursun. Şu da dursun. Gerisi dursun artık. Gereksizleri koy abi. At. Şu dondursun. İlk abi ben de atayım.
Şuraya da bir meşale.
Hala dur abi bana bir şey gelmiyor ya.
Arkadaşlar artık facecam'i kapatıyorum. Birazcık rahat oynamak için. Kapat kapat.
İlk ben şuraya biriktireyim.
Özür dilerim arkadaşlar, ben facecam'i kapatmak istiyorum. Çok çok zorlanıyorum artık. Bakın daha iyi oynamaya başlayacağım artık.
Hepsini yaktım. O gün hepsini yaktım.
Diye yakın. Aa, bebek zombi geliyor o kadar arkada, dur.
Dur mal yaktım onu.
<laughs>
Ha tuzağıma düştü mal. Ananın amına koyayım. Lan oğlum bir şey göremiyorum.
Dur.
Hala atıyorum bunu burada.
Aa, öldürdüm.
Teşekkürler. Uf. Bak çocuklar var. <laughs>
La bebe, şu baltayı al. Şşt bebe. Bana şey topla.
Ya yine mi odun toplayacağım ya?
Oak wood'u topla.
La simiti niye verdin lan?
Benim baltam o var.
Tamam da bu simiti niye ver?
Lan
Şu o gün canavarları kapat.
yaratık bol. Ya kalsın, bir şey olmaz. Bir. Ananı sikeyim.
Ne oldu?
Şey geldi, Spider. Bekle bekle, ben öldürürüm onu.
Geliyorum.
Gel ananı sikti bir.
Tamam.
Ya öleceksin.
Kim saldırırsa saldırsın bana ne?
Şöyle yapalım arkadaşlar.
Bana ne atıyor onu?
Aa, ne oldu?
Bana mı saldırıyorsun lan sen?
Bir. Şöyle arkadaşlar.
Şu götoş da burada değil mi?
Şöyle birazcık şarkını. Tamam.
O götoş.
Geliyoruz baba. Arkadaşlar artık evet.
Yemek hazır mı?
Evet arkadaşlar, ben gerisi yapacağım video dışında. Yağız yazı da yazacağım buraya. Yani merak etme, şimdi yazamayacağım. Buraya adı yazacağım. Şu üçüncü olarak şuraya yazacağım seni de. Okan Üzülmez ve Ahmet Sök'ten sonra. Evet arkadaşlar, bölüm daha bir görev. Evet arkadaşlar, bölüm daha bir görev. Abone unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.